İnneke la tehdi men ahbabte velakinnallaha yehdi men yeşâ. Sen sevdiğine hidayet edemezsin ey Resulüm. Ha, demek ki hidayet peygamberin bile, peygamberlerin serveri olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin elinde bile değilken ben kimim ki ben insanlara hidayet verebileyim? Dolayısıyla burada bizim kendi çizgimizi ve sınırlarımızı iyi bilmemiz gerekir. Benim vazifem tebliğdir, kabul ettirmek. O bana ait bir vazife değil. Ya eyyüher resulü belliğ ma unzile ileyke min rabbik ve illem tef'al fema bellagte risaleteh. Ey Resul, sen sana vahyolunan şeyi tebliğ et. Aksi takdirde risalet vazifesini yerine getirmemiş olursun. Ha, hidayet vazifesi denmiyor. Risalet vazifesini yerine getirmemiş olursun. Dolayısıyla biz tebliğ ile memuruz, netice bize ait değil. Netice vücuda gelir ya da gelmez. O bizi aşan bir mesele. Ama biz neticeyi elde etmiş gibi inşallah sevap kazanırız. Bu çok karıştırılan bir mesele. Ya anlatıyoruz, bir türlü dinletemiyoruz. Şöyle de yapıyoruz, böyle de yapıyoruz. Ne kadar efendim gayret etsek de olmuyor. Kardeşim sen niye gayret ediyorsun? O insan o amaca uygun davransın diye gayret ediyor musun? Evet. Neticesinde de Allah'ın rızasını istiyor musun? Evet. Sana sevap ihsan edilmesini istiyor musun? Evet. E Cenab-ı Hak o onu kabul etmese de onu sana veriyor ki. Sen niye neticeyle uğraşıyorsun ki? Yani bu çok karıştırılan bir mesele yani. Ben yapıyorum, sen niye hidayet vermiyorsun der gibi haşa. Değil mi yani bazen böyle insan haddini aşarak Rabbine karşı, yani ben anlatıyorum, bu kadar gayret ediyorum, niye bu adam hidayete gelmiyor demek haşa, sümme haşa Rabbini sorgulamak gibi, yani ben bunu yaptım sen de bunu yapacaksın der gibi bir şey oluyor yani. Dolayısıyla o bizi aşan bir mesele.